Narlin Günlükleri. Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle Barbie oynayacağız.
Hadi artık ya kalkalım da birazcık de havuza girelim.
Ama güneş kremi sürmemiz lazım. Bakayım su ılık mı yoksa soğuk mu diye bakalım.
Tamam hadi gel sürelim güneş kremimizi. Şu çantamızı getirelim.
Bakayım. Hmm. Su ılık.
Gel krem sürelim. Çantadan alalım şöyle.
Bana ver artık. Şimdi ben süreyim önce. Ay.
Gel ben sana süreyim, sen de bana sür.
Ay dur, önce şu küveti çekmemiz lazım.
Hadi gelsene.
Ben nasıl geçeceğim?
Neyse ben şöyle
Arkadaşım ben sürmem lazım bana.
şöyle ben sürüyorum artık her yerini.
Anne bu, ben de buna süreceğim be.
Tamam ben sürdüm, hadi sıra sende. Al canım kremi.
Şöyle oturayım. Teşekkürler canım. Canım kremi süreceğim. Neyse artık şuralarımı da süreyim. Her tarafıma sürüyorum. Sürmem lazım. Ki güneş yanığı olurum.
Tamam hadi girelim artık ya.
Hadi girelim. Şunu da şöyle koyayım. Biz burada yatacağız. Bugün gece burada kalacağız değil mi?
Evet. Hadi.
Bir, iki,
Bir, iki, üç. Aa!
üç.
Su çok güzel değil mi canım? Hadi otur sen de artık yanıma.
Evet canım. Çok güzelmiş canım. Ha, hadi arkadaşım güzelim artık. Ne duruyoruz?
Hadi yüzelim, bence de, ne duruyoruz?
Ay boyam bile ıslandı ya anne.
Hadi. Yüzüyoruz, yüzüyoruz.
Ay ya.
Oh.
Uf.
Biraz da şöyle yüzelim. Hmm. Aa, inanmıyorum. Bizim denizimize birileri gelmiş. Çok güzel kızlar yüzüyor. Hemen gidip onlarla tanışıp arkadaş olmalıyım. İşte deniz kızı geldi. Kızlar. Kızlar.
Merhaba. Aa, Mari, bu kız da kim böyle? Spor Mari, bakar mısın, bir kız bize bakıyor. Bu da ne böyle?
Evet. Bu da ne böyle?
İnsan gibi, deniz kızı gibi çok değişik bir şey. Hadi gel gidip bakalım.
Evet, deniz kızı. Hadi gel gidip bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Sen de kimsin böyle?
Sen de kimsin böyle?
<laughs> Ben bir deniz kızıyım. Sizi çok uzaklardan gördüm ve hemen yanınıza gelip tanışmak istedim.
Hmm. Deniz, evet deniz kızı olduğunu tahmin ettik biz.
Aa, öyle mi? Evet, çünkü yüzün böyle insan gibi ama kuyruğun var balık gibi. Sen gerçek misin? Biz hep seni masallarda dinlerdik. <laughs> Tabii ki de gerçeğim. Baksanıza, upuzun balık gibi bir kuyruğum, upuzun saçlarım ve çok da güzel bir yüzüm var. Ama siz de çok güzelsiniz.
Anne ayakta.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Ama adımızı bile tanışmadık.
Evet, tanışalım.
Benim adım Yokuş. Benim adım Spor Mari.
Benim adım Gökkuşağı Rali. Peki senin ismin nedir?
Peki senin ismin nedir?
Benim ismim Küçük Deniz Kızı Maria.
Memnun olduk küçük deniz kızı Maria.
Evet, ben de çok memnun oldum Maria. Sen hep buralara gelir misin böyle?
Evet, gelir misin hep buralara böyle?
Aslında ben her zaman buralara gelmem. Bazen gelirim. Bir de böyle güzel sesli kızların sesini duyduğum zaman gelirim.
Hmm.
Sizin sesinizi duydum, çok hoşuma gitti ve hemen gelip sizinle tanışmak istedim.
Anladık.
Hmm, çok memnun olduk. Biz buraya birkaç gün tatile gelmiştik.
Evet, biz buraya birkaç gün tatile gelmiştik.
Ee, artık sen bizi her gün gelip ziyaret eder misin Maria?
Evet, gelin. Hep buraya gelip bizi ziyaret eder misin Maria?
Ee, bilmiyorum. Bunun için size söz veremem ama e, em, düşüneyim. Gelmeye çalışacağım, tamam mı?
Tamam.
Gelmeye çalışacağım çünkü ben de sizleri çok sevdim. Sizinle arkadaş olmak çok keyifli.
Hmm, ben bükülen Barbie'yim.
Bükülen Barbie misin?
Hı hı.
Hmm, peki sen bükülebiliyor musun?
Mm-mm.
Maalesef ben bükülemiyorum. Arkadaşım gibi her yerim oynamıyor. Ben böyle sabit duruyorum. <laughs> Çok komiksiniz. Sizlerle tanıştığıma çok mutlu oldum.
Bak bükülüyorum.
Ama şimdi benim gitmem lazım.
Bak bükülüyorum.
Bakayım nasıl bükülüyorsun? Vay canına. Sen neler yapıyorsun böyle? <gasps> Çok harika hareketler. Maalesef gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben sadece yüzebiliyorum. Ha, bir de benim ışığım yanıyor. Bakın size göstereyim. İşte böyle. Sadece ışığım yanıyor.
Peki kuyrukların hareket ediyor mu peki?
Gördünüz mü? Kuyruğum hareket etmiyor. Sadece böyle dönüyor. Böyle böyle dönüyor. Bu kadar. Başka bir şey yapamıyorum. Çünkü ben bir balığım aslında.
Ben bir balık değilim, o yüzden ben bir bükülüyorum.
Maria, seninle tanıştığımıza çok mutlu olduk.
Hmm,
Ama şimdi gitmemiz lazım. Sonra yine görüşürüz. Yine gel, tamam mı?
tamam.
Ha ha ha. Kızlar, ben de çok mutlu oldum. Evet, şimdilik ben de gitmem gerekiyor ama sonra size gelip yine göreceğim. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşürüz Maria.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Gördün mü?
Gördün mü?
Gördün mü Maria?
Gördüm.
Deniz kızları gerçekmiş.
Evet. Evet, gerçekmiş.
Bundan sonra tekrar gelip bizi göreceğini söyledi. Aslında ben birazcık korktum, biliyor musun?
Ne?
Ben birazcık korktum.
Neden?
Ha, ne bileyim, ilk defa bir deniz kızı görüyorum.
Korktun mu?
Evet korktum. Sen korkmadın mı? Deniz kızından korktum diyorum Maria, anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Ya bilmiyorum, ilk defa bir deniz kızı gördüm ve çok heyecanlandım.
Ama çok güzel. Ama, ama çok güzel bir deniz kızıydın. Neden korktun?
Ya işte bilmiyorum ya, neyse. Hadi sonra tekrar buluşuruz zaten. Bugünlük bu kadar tatil yeter. Çıkalım dinlenelim, olur mu?
Ama, ama daha tatil bitmedi.
Tabii ki de tatilimiz devam ediyor. Başka maceralarımızda görüşmek üzere.
Başka maceralarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay, hoşça kalın.